Boğaziçi'ni kazanmanın kendisi başlı başına en büyük başarı yani. Boğaziçi'ne gelme sebebi kesinlikle eğitim değildi, insanlarıydı ve insanlarını gördükten sonra şuna eminim: Boğaziçi beni fazlasıyla geleceğe hazırlıyor. Bir öğrenci olarak en çok zorlandığım şey gerçekten de maddiyat. Üniversiteli arkadaşlarıma baktığımda hepsinin Türkiye'de bir gelecek kurmak konusunda inanılmaz karamsar olduğunu görüyorum ve ben bunların tam tersini düşünüyorum. Merhabalar, ben Yusuf Efe. Doğma büyüme İstanbulluyum, Kartal'da büyüdüm. İlkokulu İhsan Zakir Ortaokulu'nda okudum. Sonra yine Balkanlar Koleji'ne geçtim. Liseyi Kadıköy Anadolu olarak kazandım. En başından beri ilkokul, ortaokul gerçekten farkında olmadan inanılmaz başarılı bir öğrenciydim. Kadıköy Anadolu Lisesi benim için büyük bir şanstı. Öğrencileriyle, öğretmenleriyle olsun. Ufkumu inanılmaz açtı, vizyonumu inanılmaz geliştirdi. Ve aslında Boğaziçi Üniversitesi de bunun bir devamı niteliğinde. İnsanlara Boğaziçi'li demeye çekiniyorum çünkü ne zaman desem beni inanılmaz büyütmeye başlıyorlar. Hani insanların gözleri fal taşı gibi açılıyor, herkes benimle konuşmaya, sohbet etmeye çalışıyor. Hatta yetişkin insanlarsa hani kızına, oğluna tavsiye falan istiyor, numaramı o kadar fazla alıyorlar ki hani büyükler arasında inanılmaz bir network yapmış durumdayım. Şu an istediğim yerdeyim. 466. olarak Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini kazanmış oldum. Ben yani 3 milyon 300 bin öğrenci arasından 466. olarak aslında buraya geldim ve hani beklerdim ki benim için burs imkanları çok daha fazla olsun. Ama gel gör ki hani bir yerden burs alıyorum ve ailemin yardımıyla bir noktada geçinebiliyorum. Neden Boğaziçi'ni seçtim? Şu şekilde, Boğaziçi'ni hem ben bir Kadıköy Anadolu'nun devamı olarak gördüm. Çünkü insanların ne kadar farklı olacağından haberdardım. Ne kadar vizyon sahibi, ne kadar çalışkan olacağının farkındaydım. Şu an 3. sınıftayım ve hani endüstri mühendisliğinden pişman değilim. İyi ki de yazmışım ama daha iyisini de yapabilirmişim. Şu an şunun farkındayım. Üniversitedeki eğitim bence çok da iyi değil. Bölümüm özelinde yine güzel ama daha iyi olabilir mi? Kesinlikle çok daha iyi olabilir. Hani ulaşabileceğimiz kaynaklar olsun, materyaller olsun veya bize sunabilecekleri imkanlar olsun. Bütçe yetersizliği mi desek bilemiyorum ama kesinlikle çok daha iyi olabileceğini düşünüyorum ben.
Hepsi farklı anlatmış kendince.
Bugün bir sınava girdim mesela. Hani kağıt kalemle yaptım. Kodlama sınavını kağıt kalemle yaptım. Hani onu keşke bir bilgisayar yardımıyla girebilseydik. Veya nasıl desem, materyallere korsan ulaşmak zorunda olmasaydım. Kitaplara korsan ulaşmak zorunda olmasaydım mesela. Ben zaten Boğaziçi'ne gelme sebebim kesinlikle eğitim değildi, insanlarıydı ve insanlarını gördükten sonra şuna eminim: Boğaziçi beni fazlasıyla geleceğe hazırlıyor. Türkiye potansiyelini gerçekleştirememiş bir ülke. Hani ben zaten kendimi geliştiriyorken ülkede bir yandan gelişecek. Ben zengin olduğumda, nasıl desem, bir harcama yaptığımda benim çalıştıracağım adamlar kazanacak bundan.
Sizi doyuruyor mu? Nasıl ya?
Ben doyuyorum.
Herhalde beni doyurmuyor. Anlamadım ki. Yemekhane inanılmaz kötü, asla doyurmuyor. Hani yiyorsunuz, 2 saat sonra bir bakmışsınız tekrar açsınız. Yurt imkanları konusunda ben ilk sene yurtta kaldım. Kilyos'taydı o da. Ve hani Kilyos'ta kalmak insanın biraz akıl sağlığını bozuyor. Çünkü buradan 50 dakika git, 50 dakika gel. Hani bu en iyi ihtimal 50 dakika. Şöyle diyeyim, bir Boğaziçi öğrencisi bence bu yurdu hak etmiyor. Hiçbir şekilde ben bir öğrencinin bu şekilde bir yurtta kalması gerektiğini düşünmüyorum. Hem yurtlar inanılmaz kalabalık, hem inanılmaz kirli, hijyenden yoksun. Amfileriyle olsun gerçekten de dillere destan bir güney kampüsü var ve hani her oraya gittiğimde içim bir ferahlıyor, içim bir açılıyor, oksijen alıyorum, beynim rahatlıyor. Ve şu an bu senem benim %99 güneyde geçiyor ve bu konuda da inanılmaz mutluyum. Hani nasıl olsun? Gittim, canım sıkıldı, oturdum manzarada kitap okudum. Canım sıkıldı, gittim çarşıda kahvemi içtim. Tek başıma da gayet eğlenmemi sağlayan bir yer. Ders çalışma imkanları da olan bir yer. Burası Boğaziçi Üniversitesi. Hepimizin hayaliydi. Ben bu hayali gerçekleştirdim. Ama buraya geldiğimde Türkiye'de öğrenci olma gerçeğiyle yüzleştim. Türkiye'de öğrenci olmak bence zorluk çekmektir ve bu zorluklarla kendini geliştirebilmektir. Bence öğrencilik hayatının kattığı en önemli şeylerden bir tanesi bu. Hani bana kalırsa İstanbul'da öğrenci olmak yani yaşanabilecek en zor şeylerden bir tanesi. İstanbul'da okumak gerçekten sınırsız olasılık sağlıyor. Hani olduğunu bilmediğiniz bir şeyleri bile keşfedebiliyorsunuz. Bir gün kendiniz atıyorum bilardo oynuyorsunuz bir yerde Kadıköy'de. Bir gün bir arkadaşınız diyor ki kanka gel şunu yapalım. Hani varlığından haberiniz olmadığınız bir şeyi bir anda ortaya atıyor ve gidiyorsunuz ve inanılmaz seviyorsunuz. Boğaziçi'nin çevresinde bile inanılmaz fazla kafe var, inanılmaz fazla bir olasılık var. Yani arayıp da ulaşamadığım hiçbir şey yok. Sıkıntı şu, arada tek bir engel var, o da para. İstanbul genel olarak zaten çok pahalı bir şehir. Ve hani bu aradaki engeli kaldırdığınız anda istediğiniz her şeye her daim her şekilde ulaşabiliyorsunuz. İstanbul hani bu konuda gerçekten çok seviyorum ama tek bir engeli var işte. Küçük bir sorun gibi ama hani maddi problemler yaşıyorum. Ben evet burs alıyorum. Aldığım burstan çok da bahsetmek istemiyorum ama aldığım burs şu anlık cebime yetiyor. Sadece daha fazlasını ister miydim? Kesinlikle isterdim. Çünkü hayat kalitem şu an o kadar da iyi değil. Ya benim aylık maddi gelirim ailemden bir miktar alıyorum. Bir miktar da burs alıyorum. Bunlarla beraber 10.000 lira ve hani cebime giren tam olarak cebimden çıkıyor. Tam olarak birbirini dengelemiş durumda. Benim yemekhane, okul yemekhanesi, dışarıda yedim, içtim, arkadaşlarımla tek başıma çay kahve içtim. Bunlar benden aylık olarak 6.000 lira yiyor. Sosyal aktivitelerim olsun, sinema, tiyatro, hobimi gerçekleştirmek istedim. Arkadaşlarımla alışverişe, kıyafet alışverişine çıktım. Bunlar da aylık benden 4.000 götürüyor. Ve hani bir de aboneliklerim var, fatura olsun, şey olsun, Spotify, YouTube Premium ve bir de üstüne kişisel bakımla beraber ayda benden 1200 lira da buradan çıkıyor.
Ve bunların gördüğünüz gibi totali 10.000'i çok geçiyor yani. Bu bana aslında yetiyor ama daha iyi olabilir mi? Daha iyi olmasını istiyor muyum? Daha iyisini hak ediyor muyum? Kesinlikle. Mesela ne yapmak istiyorum ben? Açıkçası sürekli evden gidip gelmek zorundayım ve günde 3 saatim, hani en iyimser ihtimalle 3 saatim heba oluyor. Ben bu noktada eve çıkıp hani daha fazla ders çalışabilmek, bir işe girebilmek, bir staja girebilmek için vakit ayırabilmek istiyorum. Ama bunlar için hani ekstradan bir en az 10.000 lira daha gerekiyor aylık. Benim de Cinderella gibi ne yazık ki bir sihirli saatim var. Bu saatte 10. Ben bu saati geçtiğimde toplu taşımaya ulaşamıyorum. Hani toplu taşımanın belirli bir saati var ne yazık ki ve üstüne sabah 9 saatine yetişemiyorum. Saat 10'a vurduğunda eve gitme saatim geldiğinde genellikle içerliyorum. Hani ben bu hayatı niye yaşıyorum? Ben niye arkadaşlarım gibi gece 1'e 2'ye kadar kütüphanede ders çalışamıyorum? Onlarla beraber oturamıyorum. Çay kahve keyfimi daha fazla yaşayamıyorum. Tabii ki de diyorum. Ben evden çıkarken ilk önce metroya gitmem lazım. Otobüs, minibüs ya da yürüyerek gidiyorum. Yürüyerek 10 dakikamı alıyor. Metro benim için açıkçası inanılmaz rahat, konfor alanlarından bir tanesi. Çünkü açıp dersimi çalışabiliyorum, şey yapabiliyorum boş yer bulduğum takdirde. Ondan sonra metrobüs ve otobüs var ki onların ikisi gerçekten berbat. Ayakta oluyor ve ayakta oluyorum. Hani hiçbir verim alamıyorum. Boş vaktimi değerlendiremiyorum orada. Bunlar bitince de okula geliyorum. Aynı şekilde de geri dönüyorum. Yapabileceğim en iyi şey okula yakın bir yere taşınabilmek, öğrenci evine çıkabilmek. Bir öğrencinin gerçekten de en değerli şeyi vakti. Ben küçüklükten beri aslında fotoğrafçılık yapmayı seviyorum. Son zamanlarda spora gitmeye başladım. Doğada yürüyüş yapmayı seviyorum, kitap okumayı seviyorum, film izlemeyi seviyorum. Hani biraz daha ücretten uzak, fiyattan uzak şeyler, hobiler genellikle bunlar. Yelken yapmak istiyorum aslında. Bizim yelken kulübümüz var. Oraya gitmek, yelken dersleri almak isterdim ama maliyeti benim için çok fazla. 5.000 lira civarı olması lazım. Ve hani ben bu ücretin altından kalkamayacağım için yapmamayı seçiyorum. Ama fiyat eğer param olsaydı ilk yapacağım şey gerçekten de yelken olurdu. Burası Güney Kampüs. Yani Boğaziçi'nin en ünlü kampüsü. Direkt fotoğraflar, Boğaziçi yazdığınızda fotoğraflarda çıkan kampüs. Burada kuşları dinlemek, yürüyüş yapmak, bunlar beni rahatlatan şeyler ve sınavdan sonra sakinleşmemi, üzerimdeki stresi atmama yardım eden şeyler. Buradaki insanlar inanılmaz sıcakkanlı, hani genel kanının aksine kimse bir noktada, şöyle diyeyim size, hani herkes sonuçta Türkiye'nin en iyisi ya, konuştuğun insan da Türkiye'nin en iyisi, sen de Türkiye'nin en iyisi. Egonu tatmin edecek kimse yok. O yüzden herkes bir noktada mütevazı davranıyor. İlk önce ben bir master yapmak istiyorum ama master yapmadan önce muhtemelen Türkiye'de bir sene çalışacağım. Tecrübe olsun. Sonra master'ımı yüksek ihtimalle Amerika'ya giderim. Hatta Amerika'ya gitmişken belki doktora falan da yaparım. Doktoram ve master'ım bittikten sonra da ben ülkeye geri dönüp burada çalışmak istiyorum. Çünkü nasıl desem, Yurt dışında çalışmak o kadar da bana cazip gelmiyor. Çünkü oranın marketi doymuş gibi geliyor. Hani potansiyelini zaten gerçekleştirmiş ülkeler. Ben ileride zengin olmak isteyen bir insanım ve bu zenginliği Türkiye'de bulabileceğimi düşünüyorum. Türkiye potansiyelini tam olarak gerçekleştiremedi ve burada hani market de doymadı. Ben bu markette güzel bir girişimle güzel paralar kazanabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Üniversiteli arkadaşlarıma baktığımda hepsinin Türkiye'de bir gelecek kurmak konusunda inanılmaz karamsar olduğunu görüyorum ve ben bunların tam tersini düşünüyorum. Boğaziçi'ni kazanmanın kendisi başlı başına en büyük başarı yani.